Eski usul dumanlı ızgaralara ve yanmış yemeklere artık son. Emsan çifte keyif ızgarayla hem eti hem balığı aynı ızgarada yapabilirsiniz. Sebze, balık veya eti istenilen ısıda ayarlanabilir termostatı sayesinde artık kokmadan ve dumanla boğuşmadan pişirebilirsiniz. Hem iç mekanlarda hem de dış mekanlarda kolaylıkla kullanabileceğiniz Emsan çifte keyif ızgara, ısıyı yüzeye eşit olarak yayarak dumansız, yağsız ızgara keyfini yaşatır. Isı ayarı sağlayan termostatı sayesinde deniz ürünleri ve sebzeleri pişirirken özel lezzetler yakalayacaksınız. Çifte keyif ızgara mangal keyfinizi hem ev içinde hem de bahçede yaşamanızı sağlayacak. Aksesuara da asla ihtiyacınız yok. Yağsız pişirme yapabilirsiniz. Üstelik duman çıkarmaz, yapışmayan bir yüzeye sahiptir ve temizlenmesi son derece kolaydır. Yiyeceklerin ızgarada bıraktığı yağ, kenarlardaki deliklerden akarak yağın yüzeyde birikmesini engeller. Deliklerden akan yağlar altta bulunan tepside birikir. Bayanlar baylar, işte çifte keyif ızgaranın mucizesi. Tepsiyi ve güç ünitesini çıkarın, tepsiyi ters çevirin. Böylelikle düz yüzeyli tarafıyla balık, sebze, soğan ya da mantar pişirebilirsiniz. Tepsiyi geri yerleştirdikten sonra güç ünitesini takıp ızgaranızda et ya da tavuk pişirebilirsiniz. Termostatı sayesinde sebze, balık veya et için ısı ayarı yapabilir, ısıyı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Isı kontrol edilebilir olduğundan daha az duman çıkarır ve asla yağ sıçratmaz. Asla diğer mangallara benzemez. Çünkü ısıyı belli noktalarda toplamaz ve bütün yüzeye eşit olarak dağıtır. Barbekü çok eski bir yöntemdir. Oldukça fazla duman çıkarır ve haliyle bütün yiyecekler yanar. Bütün bunların yanı sıra temizliği son derece kolaydır. Emsan çifte keyifle birlikte ızgarayı temizlemek için size yanında bir de spatula veriyoruz. Izgaranın üzerindeki yanmış yiyecekleri temizlemek için düz bir ucu var. Ters çevirdiğinizde diğer tarafında da oluklu yüzey var. Temizleme spatulasının diğer ucuyla oluklu yüzeyde kalmış, yanmış yiyecek parçalarını kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Izgaranızı iki şekilde yıkayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken güç ünitesini çıkarıp kenara koymak. Daha sonra dilerseniz elde yıkayabilir, dilerseniz de bütün olarak bulaşık makinesine koyarak yıkayabilirsiniz. Son derece kolay. Her ne kadar büyük olsa da ve bir seferde çok fazla yemek pişirmesine rağmen saklamak son derece kolaydır. Hatta mutfak tezgahının üzerinde bile durabilir. Çok sade ve kompaktır. Çifte keyifte keyifli mangallar.